Yeminliyiz hizmet etmeye, gönülleri fethetmeye, ilk günkü aşkla gayret etmeye, daima hep ileriye, eğilmedik dik dur. Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü
Tüm bayrakları görelim. Haydi Konya.
Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
İnşallah bu dönemde de Uğur İbrahim Bey'le sizlerin takdiriyle, sandıklardan tercihiyle yola devam edeceğiz.
Kılıçarslan Meydanı'ndayız. 2 Mayıs saat 16.30'da Sayın Cumhurbaşkanımızı coşkulu bir şekilde ağırlamak için biz tüm hazırlıklarımızı yaptık. Tüm Konyalıları 2 Mayıs saat 16.30'da Kılıçarslan Meydanı'na bekliyorum.